Yeniden merhaba. Bu derste üç boyutlu çizimler yapma imkanı sunan SketchUp isimli programı nereden indirip bilgisayarınızda nasıl kurabileceğinizi anlatacağım. Google'da SketchUp diye ara-, arıyorum. İlk çıkan sonuç SketchUp'ın resmi sitesidir. w w w nokta sketchup nokta com. Onu yeni sekmede açıyorum. SketchUp'ın altıncı versiyonu Türkçe'ye çevrilmiştir. Onu da kurabilirsiniz aslında. Ancak ben en son sürüm olan sekizinci sürümü kurmanızı tavsiye ederim. O yüzden İngilizce SketchUp kuruyorum. Buradan Download SketchUp'a tıklıyorum. SketchUp'ın paralı versiyonunu değil, ücretsiz versiyonunu kurmak istediğim için buraya tıklıyorum. Burada iki seçenek var. Macintosh veya Windows için tercih yapmamız gerekir. Bizim Windows olduğu için işletim sistemimiz, bunu seçiyorum. X P veya Windows yedi Vista fark etmez. Buradan lisans sözleşmesini kabul ettiğimi belirtmek için Agree'ye tıklıyorum. İndirme işlemi başlıyor. İnternet bağlantınızın hızına bağlı olarak birkaç dakika veya biraz daha fazla sürebilir bu indirme işlemi. Evet, indirme tamamlandı. Şimdi klasörde göster diyorum dosyayı görmek için. Kurmak için çift tıklıyorum. Gördüğünüz gibi sekizinci versiyondur. Çift tıklıyorum. Evet seçiyorum. Evet, sonunda tamamlandı. Finish'e basıyorum ve kurulum tamamlanmış oluyor. Programın kısa yol ikonu masaüstüne de yerleşir. Onu görmek için pencereleri kapatıyorum. SketchUp sekizin ikonu burada. Çalıştırmak için çift tıklıyorum. İlk seferinde bilgiler edinebileceğim bir pencere çıkıyor. Bu her seferinde çıksın istiyorsam buradaki kutucuğu işaretli bırakırım. İstemezsem buradan iptal edebilirim. Ancak işaretli kalmasında fayda var. Çünkü burada SketchUp'ın nasıl kullanıldığını anlatan çok güzel videolar var.
Kullanmaya başlamak için Start Using SketchUp tıklıyorum. İlk sefer kullandığımızda bize template yani şablon seçmemizi söylüyor. Bu ölçülerin nasıl gösterileceğini belirtir. Yani santimetre mi, metre mi, inç mi, o seçenekler var. Buradan ikincisini seçerseniz her şey metreye göre gösterilir. Ardından Start'a bir daha basıyoruz ve SketchUp açılıyor. SketchUp'ın nasıl kullanıldığını bir başka videoda anlatacağım. Ancak kısaca buradan size birkaç şey göstereyim. Buradan istediğimiz şekli seçiyoruz. Buraya gelip çiziyoruz. Daha sonra onu yükseltmek, üç boyut kazandırmak için böyle hareket ettiriyoruz. Gördüğünüz gibi çok kolay. Buradan döndürüyoruz. Buradaki seçeneklerden daha fazlasını istiyorsak buradan View Toolbars, Large Tool Set'i seçeriz. Gördüğünüz gibi çok daha fazla seçenek var. Örneğin çokgen seçmek için buraya tıklıyorum. Bu duvara gelip bir çokgen istediğim yere tıklıyorum. Fareyi biraz hareket ettiriyorum ve tekrar tıklıyorum. Oraya bir çokgen çıkıyor. Sonra bunu da içeriye veya dışarıya doğru hareket ettirebilirim. Yüzeyi boyamak istiyorsam buradan kovadan seçeneklerden istediğimi alıp yüzeye tıklıyorum. Bu kadar basit. Kiremitli çatı yapmak istersem o da çok basit. Kalemi alırım. Orta noktaya gelirim. Bana gösteriyor zaten orta noktayı. Karşıda da orta noktaya giderim. Sonra buradan düğmeyi tıklayıp ortadan yukarıya doğru kaldırırım. Bu kadar basit. Buradan yaklaştırıp uzaklaştırabilirim görüntüyü. Buradan çevirip başka açıdan nasıl göründüğüne bakabilirim. Bir sonraki derste SketchUp'ın nasıl kullanıldığını anlatacağım. O derste görüşünceye kadar hoşça kalın.